Minimal invaziv cerrahi nedir? Ondan bahsedeceğim. Aslında birçok cerrahinin minimal invaziv yöntemleri var. Yani sadece kalp cerrahisinde değil, birçok cerrahide. Örneklendirmem gerekirse açık bir safra kesesi ameliyatı invaziv bir ameliyatken laparoskopik sadece deliklerden yapılan ameliyat minimal invaziv bir yöntem. İnvaziv lafı vücuda verdiğimiz zararı ve travmayı gösteriyor. Yani biz küçük kesilerle yaptığımız ameliyatlarda sadece kozmetik olarak bir sonuç almıyoruz. Aslında ameliyatın travmasını azaltıyoruz. Kalp cerrahisine geldiğimizde göğüs kemiğini açmamak ameliyatın travmasını ve aynı zamanda ameliyat sonrası kan kaybını çok ciddi oranda azaltıyor. Göğüs kemiğinin açılmaması akciğerleri de daha az hırpalıyor ve ameliyat sonrası enfeksiyon riskimiz olmuyor. Özellikle yara iyileşme problemi olan şeker hastaları gibi bir grupta kesilerin küçük olması iyileşmeyi çok hızlandırıyor. Minimal invaziv bypass cerrahisi, yani benim mini bypass veya kapalı bypass cerrahisi diye adlandırdığım işlemde göğüs kemiği hiç açılmadan sadece sol kaburgalar arasından işlemi gerçekleştiriyoruz. Açık bir ameliyatla birebir aynı ameliyatı yapıyoruz. Bacakta da bir kesimiz olmuyor ve bacak damarını da endoskopik olarak çıkartıyoruz. Bundan dolayı hastalarımız sadece bir gece yoğun bakımda kalıyor ve dördüncü gün dilerse arabasını kullanarak evine gidebiliyor. Minimal invaziv cerrahi alternatiflerini araştırmadan ameliyat olmayın.